Bir otuz iki beş yedirmez hakkını, yedirmez. De- dedim bari.
Ben de şu an aslında altıya girdim.
E, şey, bacağı yetecek mi peki bir tek?
İki sene
Kendi gelebilir mi sana? Bırak sen gel, o kendi gelsin yavaş yavaş. Özge gelir misin buraya? Özge. Aman aman aman.
Çık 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 çık. Şöyle ellerini bir aç, ellerini bir aç. Aç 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 aç. Şöyle aç. Ben tutacağım seni hadi. Dur bekle. Aç elleri. Hadi bakalım. Hadi. Aç elleri havaya aç, havaya aç. Havaya. Denizde yüzmek istiyor da mevsim açılmadı.
Tamam. Orada ayaklarının üstünde durabilir.
Esiyor mu rüzgar? Ne güzel esiyor değil mi?
Geçen hafta çıktınız mı abi yoksa bu hafta ilk kez mi?
Bu hafta ilk kez ya.
Geçen hafta çıkamadı.
Çıkmadık ya geçen hafta. Sıkı tutun kalkıyor.
Yap yap abi.
İniyoruz, iniyoruz. İniyoruz.
Kaldır abi yukarıya.
Ayağını kaldır bakayım.
Özge.
Özge.
Bence de.
Şundan bir kayık önce. Alın bir, bir saniye müsaade. Gel burada mısın? Gel hadi bir daha. Hadi bir daha. Hop, aferin. Kendin
Kendim. Çekerim tabii, niye?
Özge. Hadi. Aferin. Dur dur dur. Hadi sıkı tutun. Zincirden tutacağız şöyle. Tamam mı? Sıkı tutun. Ayağı kaldır. Sürtüyor mu ayak?
Bugün e, Özge'nin izinli günlerinden biri çocuklarındı. Bunu değerlendirmek istedik. Özge iki aydan beri e, yürüyüş yapamıyor. Normalde uzun yürüyüşler yaptırıyordum ben Özge'ye. Ayağının daha gelişmesi için, açılması için. E, biz ondan mahrum kaldık. Geriye düştük daha doğrusu. Yani biz ben Özge'ye koşturmayı öğretmeye çalışırken şimdi ayakta daha önceki zamana döndük. Yani yeni, daha yeni yeni yine tekrardan yürümeyi öğreniyor. Yani o şekilde. Bu pandemi bize iyi olmadı hiç.
Hı hı.
İyi gelmedi. Ee, çocuk yürümeyi unuttu desek o durumda. Şimdiki de bu zamanlarda biz de değerlendiriyoruz. Evde kısa yürüyüşler yapıyor ama o yeterli olmuyor. Uzun yürüyüşlerini yapmam gerekiyordu benim. Daha önce de yapıyorduk. Ee, Özge'yi koşmaya hazırlanıyordu. Şimdi onun için Özge'yi parka getirdik. Uzun yürüyüşler yaptırıyorum burada. Salıncaklarda da kaydırıyorum. Ee, zararımızı telafi etmeye çalışıyoruz. İlk defa çıkıyor. İki ay sonra ilk defa çıkıyor. Ee, onu değerlendirelim dedik. Baktık olmuyor Özge. Ayağı yürümesi aksamaya daha fazlalaştı. O yüzden geriye gitmemek için uzun yürüyüşler için parka getirdik.
Bugün denizi de gözlemlediniz herhalde.
Evet, denize baktık. Hava eser, belki hava sıcak. Antalya'nın sıcağını biliyorsunuz. Temiz hava almak için deniz havası buraya getirdik. Hem Özge oynasın hem dolaşalım. Özge eğitimden <laughs> uzak şu anda. Kapalı her yer eğitim sistemi.
Hı hı.
Ee, biz kendimiz evde çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Ee, öyle devam ediyor. Konuşması iyi, gayet çok iyi de yabancıların yanında konuşmuyor.
Hı hı.
Bizim yanımızda her türlü konuşuyor, yani rahat rahat konuşuyor. Yarım saat kaldı, eve gideceğiz işte. Buradan yürüyerek oradan arabamıza binip eve gideceğiz.